Türkiye'de yasa dışı bahiste ve sanal kumarda dönen para yüz elli milyar liraya ulaştı. Tüm dijital platformları ele geçiren yasa dışı bahis ve kumar çeteleri gençleri de aileleri de tehdit ediyor. Peki işte bu aileleri dağıtan, yuvaları yıkan bu yasa dışı bahis neden bir türlü önlenemiyor?
Oldukça da renkli bir grafik ama bu masum görünen grafik neyi anlatıyor bize?
Evet.
Ne ifade ediyor bu grafik?
Evet efendim, şöyle söyleyelim. Siz az önce zaten bu piyasanın ne kadar büyük olduğundan bahsettiniz. Özellikle çocukları ve gençleri bu tuzağa düşürmek istediklerini de belirttiniz. Aslında biz bunları dijital bir uyuşturucu, dijital bir afyon olarak değerlendiriyoruz. Çünkü son dönem dijital teknolojiler giderek ön plana çıkmaya başladı. Sosyal medyayı gençler çok daha fazla kullanıyor. İşte bu gördüğünüz rengarenk dünya aslında dipsiz bucaksız bir kuyu haline gelmeye başladı. Diyoruz ki ya biri bana para verse, hani bir sermaye verse de şirket kursam, burada da biri bana ufak bir para verse de en azından bahis sitelerine girsem oynasam belki birimi beş yaparım, beşimi on yaparım diyor.
Yani aslında burada masum görünen bu oyunlarda veya ekranda yansıtan bu görsellerde aslında profesyonelce işlenen bir yasa dışı bahis ve kumar tuzağı mı var?
Kesinlikle, kesinlikle Nihat Bey haklısınız.
Diyor.
Üzülerek söylemek gerekirse bunların sunucuların çoğu yurt dışında. Ve inana, ina, şunu söylemek istiyorum, bu yurt dışındaki siteler hep Türkiye'ye yönelik, özellikle illegal siteler üzerinden adlarını duyuruyorlar. Ve sosyal medya şirketleri de Nihat Bey üzülerek söylemek gerekirse sırf para kazanmak adına sponsorlu reklamları filtrelemiyor. Yani ne verdi? Efendim şunu verdi, bunu verdi. Hepsini gösteriyor. Çünkü niye? Bizde Türkiye'de yasak ama yasak olmayan ülkeler de var.
Yani yani
O kadar fazla alternatifiniz var ki çocukları düşürebilmek, aileleri işte dediğim gibi ocağını batırabilmek adına yapıyorlar. Bahis, kumar öyle kötü bir alışkanlık ki.